Allah razı olsun.
Allah, Allah razı olsun.
Cennet olsun.
Allah rahmet eylesin beyime. Hanım ağamı koruyacağım diye canından oldu.
Böyle bir adam olduğu belliydi ama ne bileyim. Allah mekanını cennet eylesin.
Allah rahmet eylesin, mekan cennet olsun.
Adem! Adem koş oğlum helva yiyelim. Ne bu hali? Ne bu üstü? Ben sana demedim üstünü kirletme diye. He? Allah'ın cezası. Yürü üstünü değiştirelim, yürü.
Ay Allah'ım açlıktan ölmüşüm. Yemin ederim ölmüşüm açlıktan. Yani koskoca Şermin Yaman açlıktan ölecekti yani. Ay, ay kızım da katil oldu zaten. Betül neredesin anneciğim sen neredesin? Ay neredesin, ne içiyorsun, ne yiyorsun Betül?
Suphi var Antakya'da. O halleder.
Ne Antakya'sı lan? Suphi İskenderun'daydı.
Hmm. Suphi bayağıdır Antakya'ya taşındı ya.
Valla.
Hmm.
Tamam işte. Sen ona git. Suphi ne yapar yapar çözer.
Çözer çözer. Benim Suphi'ye güvenim tam.
Bir ses var. Duydun mu?
Hmm.
Bak şuna.
Aha! Abi katil gelmiş. <laughs> Kız sen katil mi oldun? Ha? Hoş geldin katil. <laughs>
Ne olursunuz bırakın beni gideyim. Abdülkadir yalvarırım.
Şşş. Sakin ol Parisyen. Sen benim depoma elini kolunu sallayarak girecektin. Buraya yerleşecektin öyle mi?
Ben sadece saklanmak için geldim. Yemin ederim.
Demek Hakan'ı öldürdün ha.
Züleyha'ya nişan aldım ben. Onu vuracaktım. Hakan atladı onun önüne. Benim niyetim onu öldürmek değildi ki.
Parisyencim, tamam tamam üzme kendini. Zaten sen vurmasan ben vuracaktım vallahi.
Nasıl yani?
Hakan bize ihanet etti. Bizi sattı. Arkamızdan vurdu. Sen de onun arkasından vurdun. Etme bulma dünyası işte. Ama dostluğumuz baki. Allah taksiratını affetsin.
Amin, amin.
Ee, ben ne yapayım şimdi seni? Öldüreyim mi?
Abdülkadir yalvarırım bırak beni gideyim. Kulun kölen olayım. Kaçıp gideceğim.
Sakin ol. Gel. Otur. Otur.